Günaydın. Günaydın Ömer. Ne yaptın sen? Araba yolu mu yaptın? Araba yolu mu yaptın sen? Hii, bakayım. Anneciğim bak çok tatlı olmuş ama bu araba düşecek. Ömer bu araba düşecek Ömer. Araba düşecek. Düşsen mi? Hayvanlar da var burada ya. Bak. Dinozor. Kırmızı araba var. Dinozor var. Bu ne? Hangi araba o? Hadi söyle bakalım. Kırmızı araba. Kırmızı kamyon. Turuncu kamyon. Kırmızı kamyon. Kırmızı araba. Gri. Evet, bu da siyah araba. Batman'in arabası değil mi anneciğim o? Batman'in arabası mı? Burada neler var? Neler var orada? Göster hadi. Hadi bana göster. Turuncu araba. Sarı iş makinesi. Yeşil kamyon. Yeşil araba. Uçak. Uuu. Orada ta abişinin bebekliğinden kalma bir araba var. Çok sevimli, maviş maviş. Çita. Sarı çita. Bakalım daha neler çıkacak bu kutudan. Allah'ım kutuda çok fazla şey varmış. Neler çıkacakmış? Aa, bir at. At. Neymiş o? At. Evet. Başka ne var? Çita. E, onları saydık ama altlara baksana. Biraz altlara bak. Başka neler var? Iron Man nerede? Hani Iron Man? Hani Iron Man nerede? Iron Man'in bacağını görüyorum ben. Hani Iron Man oğlum? Hani işte orada Iron Man. Aa, o Kaptan Amerika. Hani Iron Man? Bakayım Iron Man'e. İşte o da Iron Man. Çok güzelmiş. Başka ne varmış? Başka ne varmış? Bakalım bakalım. Hii, sarı araba da varmış. Çok tatlıymış. Başka? Çita var. Evet, başka ne var anneciğim? Bu ne bu? Ne o? Hadi söyle. Hadi şarkı söyle onunla. Ne o? Megafon mu? Söyle. Ut. Ne söyleyeceksin? Şekiller şek şek. Hadi söyle.
Şek şek. Söyle. Amito casita ah ah diyor şu anda. <laughs> Söyle bakalım. Söyle. <laughs> Bence şekiller şek şek sana daha uygun bir şarkı Ömer. Hayır, şekiller şek şek. Onu söyle anneciğim. Şekiller şek şek. Hayır hayır, onu söyleme. Hayır hayır hayır, onu söyleme. Hani Batman? Nerede Batman? Orada mı? Onu da çekelim mi biraz? Hadi gel Batman'e bakalım, koş. Batman burada yemek yiyormuş. Gel. Gel oğlum Batman'in yanına. Merhaba Batman. Efendim oğlum. Bak Batman mamak yiyor, acıkmış. Gel, Batman mamak yiyor. Batman. Oğlum. Acıktın mı sen? Ne yiyorsun? Kahvaltı mı yapıyorsun? Senin için akşam yemeğidir bu ama birazdan uyursun. Arkadaşlar Batman gece sabaha kadar oynuyor. Sabahtan akşama kadar da koltuk arkalarında uyuyor. Değişik bir hayat anlayışı var. Geceleri ne oldu bu? Bay bay yap bakalım arkadaşlara Batman. Batman, arkadaşlara bay bay yapar mısın? Yapmayacak mısın? Bari kanalımıza abone olun de. Batman. Arkadaşlar Batman çok acıkmış. Hiç bizimle ilgilenmiyor. Söyle. <laughs> Yerim seni ben. Yerim ben seni. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bak bakalım oğlum bana. Hadi bay bay yap arkadaşlara. Hoşça kalın arkadaşlar. Mutlu kalın. Abone kalın.